Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok pratik, hızlıca herkesin yapabileceği böyle gül yapımını anlatacağım. Hemen böyle patiklerimizin üzerine, kazaklarımızın yakasına, çocuklarımıza ördüğümüz battaniyelerin köşesine veyahut da böyle bir supla ördüğümüzde köşelerine rengarenk güller yapıp takabiliriz. Her yerde kullanabileceğiniz, hızlıca yapabileceğiniz gül yapımını tarif edeceğim elimden geldiğince. Eğer ki kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yoruma bir kalp dahi olsa bırakırsanız bizleri çok mutlu edersiniz diyorum ve hemen ipimi alıyorum. Sizler dilediğiniz ipten yapabilirsiniz. Ben yine 4,5 numara 2.75 milim bir tığ kullanacağım. İpim de orta kalınlıkta bir ip. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle toplam 50 adet zincir çekeceğim. Bu yapmış olduğum gül için 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ben hemen zinciri tamamlayıp geliyorum. Evet, toplam 50 zincir çektim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada tığımın üzerine aldım. 1, 2, 3, 4. Hemen şöyle dördüncü zincirin tepesine bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyoruz. Tekrar tığımın üzerine doladım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin tepesine bir trabzan, 2, 3, 4, 4 zincir, tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyoruz. V şeklinde olacak. Tekrar tığımın üzerine doladım. 2, 4 zincir atlıyorum. 5. zincirin tepesine bir trabzan, 4 zincir, tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz.
Zincir çekmiyorum. Tekrar tığımın üzerine doladım. 4 zincir atladım. 5. zincirin tepesine bir trabzan, 2, 3, 4 zincir, tekrar tığımın üzerine doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine doladım. 5. zincirin tepesine bir trabzan. Tekrar 2, 3, 4 zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Toplam 10 adet kutucuğumuz oluştu. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Hemen geri dönüyorum. Tığımın üzerine aldım. Çekmiş olduğumuz 4 zincir vardı ya, V yaptık böyle bu şekilde. Bu zincirin içerisine toplam 10 adet trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 trabzan yaptım. Şimdi şurada boşluğumuz vardı yana, hiç zincir çekmeden atlamıştık. Tam o boşluğun ortasına sık iğne yapıyorum. Bunu buraya kapatıyorum. Şimdi hiç zincir çekmeden tığımın üzerine doladım. Hemen yan taraftaki halkamın içerisine geçtim. Tekrar buraya da aynı şekil 10 trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6. Bunu ilk defa örgü yapacak olanlar bile çok rahatlıkla yapabilir. Yani her yerde kullanabilirsiniz. Yeleklerinizin yakasında, patiklerinizin üzerinde, şallarınızda. 9 ve 10. Şimdi hemen şu araya sık iğne ile tutturuyorum. Ve hiç zincir çekmeden tığımın üzerine alıp hemen yan tarafa geçiyoruz. Bakın. Dediğim gibi çok kolay. Günde en az 50-60 tane yapabilirsiniz. Yani oturun bir saatte 10-15 tane yaparsınız. Hatta daha fazla bile yaparsınız. Çünkü yapımı çok hızlı. 10 dakikada bir tanesi bitiyor.
Ben bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Burada şu ilk çekmiş olduğum zincirin tam ortasına batıp kapatıyorum. Bu şekilde ilmeğimi hiç kopartmadan ipimi şöyle hemen şu başa geliyoruz. Şunu böyle katladım. Bunu da böyle bu şekilde gülümüzü katlıyorum. Bu şekilde döne döne geldim en başa. Şimdi ilmeğimi tığıma takıyorum. Şuradan dolaşmasak tamamdır. Bu şekilde ters çeviriyorum. Hemen şu ilmeğimi düzelteyim. Şuradan hemen en alttan bütün hepsinin altından geçiriyoruz. Sonra bunu buradan tutturuyorum. 1 2 zincir çektim. Hemen bu tarafa döndüm. Bu tarafında hepsinin altından geçirip 1 2 zincir bu tarafa dönüyorum. Bu şekilde gülümüzü kapatıyoruz. Tabi isterseniz dikebilirsiniz de. Ben bu şekilde hepsini topluyorum. Şimdi kopartmaya çalıştım ama kopmadı. Gülümüz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bakın. Şöyle elinize düzeltebilirsiniz.
İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Pratik, hızlıca yapabileceğiniz. Şöyle tutayım. Şöyle hemen yapılmışını göstereyim. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Gerçekten ben çok beğendim. Çeşit çeşit yaptım. Bunu özellikle suplada kullanacağım. Şöyle sade bir supla yapıp kenarlarına rengarenk güller takacağım. Bugünlük benden bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gülün el sanatlarında kalın.